Peki hocam tamam. Güzel bir şekilde konuşuyoruz bunları. Durumu görüyoruz. Neler olacağını görüyoruz. Peki bu yapılmazsa biz nereye gideceğiz o zaman? Ne olacak bu sistem?
Şimdi bu çok ciddi bir soru. Geçen hafta Dünya Bankası bu konuyla ilgili bir rapor yayınladı. Bu rapor çok bence ürkütücü. Çünkü bu pandeminin 2020'nin sonuna kadar bitmeyeceği belli oldu. İşte aşı, ilaçlar 2021'in 21 yılının ilk yarısında da bunun devam edeceğini görüyoruz.
Evet.
Hatta bazı kişiler 2022'ye de bunun yansıyacağını söylüyorlar. Bir de tabii şu var, bu buhran bitse bile her buhrandan sonra olan alışkanlıklar hep kalıcı olmuş.
Hı.
Hep kalıcı olmuş. Buradan da elde edilenler kalıcı olacak. Şimdi bunların hepsini bir yan yana koyarsak, Dünya Bankası raporuna göre bunun dünyadaki kaybı çok yüksek. Yani konuşulan meblağ, öğrenme kaybı meblağının 12-13 trilyon dolarlardan bahsediyorlar. 12-13 trilyon dolarlardan bahsediyorlar. Bu nereden baksanız Türkiye'nin 14-15 yıllık gayri safi yurt içi hasılasına eşit.
Hı.
Yani 2 yılda bütün dünyada öğrenme kaybı 13 trilyon dolar olacak. Bizim de gayri safi milli hasılamızın %1 olduğunu düşünürsek biz de buradan bayağı zarar göreceğiz. Şimdi bu zararın bir kısmında bir kere yeni okuma öğrenenler, matematik öğrenenler, fen bilgisi öğrenen bu çocuklar ileriki dönemlerinde temelleri iyi olmadığı için ileride fizik, kimya, biyoloji gibi dersleri, matematikleri zor öğrenecekler. Çünkü beyinleri açılmamış olacak. Beyni açılmamış olacak.
Evet.
Bu iş biraz daha devam ederse daha büyük sorun olacak. Aynı şekilde lisede de aynı sorunu yaşayacağız. Çocuklar geleceğe dönük hazırlanamayacaklar. Üniversite ise daha vahim. Çünkü birçok üniversitede tatbikata dönük laboratuvar derslerinin bile şu anda olmadığını, uzaktan yapıldığını biliyoruz. Bilgi yüklemesini kuracağız ama beceri yüklemesini yapamayacağız. Hukuk gibi, siyaset bilim gibi, uluslararası ilişkiler gibi toplumun önünde konuşma alışkanlıkları olan, sınıf ortamında bulunup daha challenging eğitimler olacak üniversite eğitimleri de aksamaya başladı. Bunun sonucunda bir parasal bir kayıp var. İşte 12-13 trilyon dolarlardan bahsediyoruz. Ülkenin insan kaynağı kaybı var. Hele bizim gibi ülkeler için 17-18 milyon kişi okula gidiyor. Üniversitede bir 4-5 milyon kişi gidiyor. Sektörde çalışan 30 milyona yakın insan var. Bunların da kaybını üst üste koyarsak, Türkiye gibi ülkelerde ilkokul, orta, lise eğitimine katılan 17-18 milyon öğrenci, üniversitede 4-5 milyon öğrenci, 21 milyon, çalışan nüfus 20 milyon, bunun 20-30 milyon, bunun bir kısmı eğitim alıyordu, bir kısmı alamıyordu. Bu 30 milyonu aşkın bir grubun bu dönem içinde yüz yüze eğitim fırsatlarından yararlanmaması bir öğrenme kaybına yol açacağı kesin.
Ha, bu kaybın %20 olacağını düşünürsek, hadi diyelim ki hocam çok abarttın, %10 olsun. %10 bile olsa, %10 bile olsa, %10 bile olsa 30 milyon öğrenen insanın %10'una bakarsanız 3 milyon yapıyor. 3 milyon kişi öğrenme kaybı yaşayacak bu ülkede.
Evet, o çok yüksek o da.
O da çok yüksek. Şimdi bu öğrenme kaybı, 3 milyon kişinin öğrenme kaybı, diyelim ki bunlar öğrenmek için sıkı durun, yılda atıyorum kafadan, yılda 1000 lira harcıyorlardı.
Hı hı.
Çok komik bir rakam. 1000 lira harcıyorlardı. 3 milyonla 1000 lirayı çarparsak 3 milyar TL'lik bir kayıptan bahsediyoruz.
Aynen.
Buna dolar bazında düşünürsek 7 liradan düşünün 400 milyon dolarlık bir kayıptan bahsediyoruz. Şimdi bu kayıp tabii ben çok komik bir rakam. 1000 lirayla çarptım. Türkiye'de üniversitede 11 bin, liselerde 12 bin. Şimdi demek ki Türkiye buradan büyük bir öğrenme kaybı bedeli ödeyecek. Şimdi bu bedel çok büyük olacak. Dediğim gibi iş aramada kayıp, işe eleman aldığın zaman oryantasyonda kayıp, şirketlerin yeni ürün geliştirme sürecinde kayıp. Ne ararsanız her süreçte Türkiye bu pandemi devam ettiği müddetçe büyük bir öğrenme kaybına sebep olacak. Ama maalesef benim gördüğüm kadarıyla bu geçtiğimiz 7-8 ay içinde öğrenme kaybını belki de şu anda videoda ilk defa söyleyen biziz.
Hı hı.
Herkesin büyük derdi, ya bu çocuklar okula gidemiyorlar, testlerden kötü alacaklar. Bu çocuklar lisede aksadılar, üniversiteyi kazanamayacaklar. Üniversitedeki çocuklar, bunlar boş boşuna gidiyorlar, bunlar nasıl iş bulacaklar? İş dünyası da şu anda kendi derdine düşmüş vaziyette. Müşterilerine hizmet getirmek zorunda, ihracat yapmak zorunda, gemisine, konteynerini yüklemek zorunda. İşte bunların hepsini düşündüğümüz zaman bence bu dönemde hem eğitim sürecine odaklanmak lazım, hem de bence yepyeni bir gündem açıp bu öğrenme kaybını yok edecek stratejiler geliştirmek lazım. Peki nasıl yapalım? Bir, İlk orta lise döneminde bu işe aileleri devreye katmak lazım. Aile, okul, çocuk işbirliğiyle öğrenme kaybını azaltacak aktiviteler yapmak lazım. Matematikten fen bilgisine kadar, tarihten coğrafyasına kadar öğrenme kaybını yok edecek haftalık aktiviteler. Bunlar yarım saatlik de olabilir, bir saatlik de olabilir. Tabii üst seviyelere çıktıkça burada öğretmenlerin ve ailenin yanı sıra yine Milli Eğitim Bakanlığımızın desteğiyle freelance, belki de bazı şirketlerin, sivil toplum örgütlerinin bu işin içine sokulup öğrenme kaybını bertaraf edecek çözümler çıkartmaları lazım. Bunlar eğitim vakıflarından bahsediyoruz. Üniversiteye geldiğimiz zaman zaten üniversitelerimizin bir kısmı kamu üniversitesi, bir kısmı vakıf üniversitesi. Burada vakıf üniversitelerine bence büyük iş düşüyor. Kendi öğrencilerinin öğrenme kaybını yok edecek programlar yapmaları lazım. Yoksa bölüm dersleri bu işe yeterli olmayacağı çok açık.
Tabii bazı yerlerde uygulamalar da iptal oluyor zaten.
Kesinlikle, kesinlikle. Onların bu işe girmesi lazım. Şirketler ise bir kere eğitimlerinden vazgeçmemeleri lazım. En azından benim 7-8 aydır gördüğüm kadarıyla şirketler büyük bir şekilde vazgeçtiler bu işten. Niçin vazgeçtiler?
Hı hı.
Çünkü bizim gibi ülkelerde yüz yüze öğrenmenin dışında başka öğrenme olamayacağını gördüler.
Doğruydular çünkü bizim kültürümüz kendi kendine öğrenen nesiller yetiştirmedi bunca zamandır. Tabii bunu yapanlar var. Tenzih ederim, her öğrenci, her aile bunu yapmadı demiyorum. Ama ailelerin çok azı, çok az öğrenci grubu kendi kendine öğrenecek yetiye sahip. Çok iyi okullarda okuyan bile gündüz okula gidiyor, hemen çıkıyor kursa gidiyor, hemen akşam 3 tane hoca geliyor, bir de oturuyor hafta sonu kursa gidiyor. Biz böyle öğrendik.
Hı hı.
Ama öbür taraftan bunu böyle yapmayıp kendi bildiğiyle yapanlar da var, öğrenciler de var. Bu üniversitede de maalesef, üniversitede öğrenmeyip sonra notlarına bakan, sonra ders bile alan ben öğrenciler biliyorum bu ülkede. Bu durumda bizim o zaman üniversiteye de, vakıf üniversitelerine vakıfların, devlette de yüksek öğretim kurumumuzun yeni bir birim açması gerekiyor. Çok iddialı bir laf bu. Öğrenmeyi tamamlayıcı bir birim açması gerekiyor. Bu da her üniversiteyle beraber çalışarak özellikle öğrencilerin matematik, üniversite öğrencilerin matematik becerilerinin acil bir şekilde upgrade edilmesi gerekiyor bu dönemde. Ve devamlı matematik dersi aldırmaları gerekiyor. Çok ciddi. Özel sektör ise bunu daha kolay kapatabilir. Çünkü özel sektörün kendi imkanları da var. Çalışanlar da bu bilince getirilirse öğrenme kaybının üzerinden gelinebilir. Peki bunların hiçbirini yapmazsak ne olur? Bir şey olmaz yılbaşına kadar. 2021'in yılbaşına kadar da bir şey olmaz. Ama inanın bana 2023, 2024, 2025'teki ülkemizin ihracat verileri, Ar-Ge verileri, daha şeylere bile gelmedik. Buluş yapma verileri, patent verileri, patent artımları, bunlar da belli bir düşmeyle karşılaşabiliriz.
Tabii. Hı
Bunlar niye karşılaşabiliriz? İşte bu dönemdeki kayıptan dolayı. Bu konuda TÜBİTAK'ın bu pandemi döneminde çıkarttığı bazı projeler var. Üniversite işbirliği, kamu kamu işbirliği. Bunları daha yaygınlaştırmak lazım. Üniversite öğrencilerini bu işin içine katacak sanal Ar-Ge merkezleri kurmak lazım. Bizde 1200 tane Ar-Ge merkezi var ama sanal Ar-Ge merkezleri yok. Amerika'daki en büyük buhranlardan sonra hep Ar-Ge merkezleri kurulmuş. Biz bu dönemde pek Ar-Ge merkezi falan kurmadık. Olanlarla yetindik. Birkaç tane özel Ar-Ge merkezi kurduk. Ama benim yine beklentim devletin bu tür sanal Ar-Ge merkezleri kurarak burada sanal üniversite öğrencilerini çalıştırması, virtual R&D çalışmalarının ben Türkiye'de öğrenme kaybını azaltacağını düşünüyorum. Burada anne babalara çok iş düşüyor, öğretmenlere çok iş düşüyor. Tabii ki siyasi karar verme mercilere çok büyük iş düşüyor. Bunları yapmazsak ne olur? Sonradan çıkar bu. Sonradan bugün çıkıyor.
hı.
Ya bazen öğrenci diyor ki keşke diyor matematiğe daha çok çalışsaydım diyor. İşte o öğrenme kaybı yaşayan öğrenci diyerek umarız ülkemizde de yetkililer öğrenme kaybına bir an önce odaklanırlar. Bu konuda bir çalışma yaparlar.
Bir de hocam dediğine de katılmakla beraber şunu ekleyeceğim. Bu 2021'den sonra bunu görebiliriz dediniz. Katılıyorum çünkü 2021-2022'de mezun olan üniversite öğrencilerinden gidersek üniversite öğrencileri bir bilgi kaybıyla mezun olacakları için bir işsizlik.
Kesin.
İki, Türkiye'de yapılan, bizi geliştirecek olan projelerde insan kaynağı bulamama gibi. Neden söylüyorum bunu? Y jenerasyonu zaten bu Türkiye ekonomisinin içerisinde. Keza ucundan da Z jenerasyonu girmeye başladığı için zaten Türkiye ekonomisinin sistemde ilerleyen zamanda Y ve Z ilerleteceği için bilgi kaybı olan bu jenerasyon ülke için daha faydalı, daha verimli olması için bir ülkenin bir standartını getirmesi.
Aynen.
Önce bizlerin, sonra şirketlerin, sonra da ülkelerin bir standart getirmesi. Çünkü dediğiniz gibi her buhran sonrasında alışkanlıklar değişiyor. O yüzden yeni bir süreç olacak ve bir standart gelmesi lazım.
Katılıyorum.
Hı hı.
Ben bir şey de şey yapalım.
Tabii ki.
Biraz evvel bahsettiğiniz gibi bu Z kuşağı dediğimiz milenyum çocukları, 2000'de doğan çocuklar şimdi 20 yaşına geldiler ve bunlar 5-10 yıl içinde iş gücüne katılacaklar.
Tabii.
Bunlar tam iş gücüne katılırken bir kısmı üniversite birinci sınıfta yakalandı. Bir kısmı lise mezuniyette yakalandı.
Evet.
Bir kısmı zaten yeni başladı bu işe. Bu çocuklar zaten dijital çocuklardı. Dijital çocuklara hizmet etmek için bu Covid bence faydalı bir iş yaptı diyorum ben. Yüz yüze eğitim değil, zaten bunlar laptop'tır, Instagram'dır, işte her türlü yazılımın içindeydiler.
Hı.
Ama benim gördüğüm kadarıyla şirketlerimiz hala Taylorizm, Fordizm dönemindeki kalma alışkanlıklarla organizasyonlar yapıyorlar. Sakın beni kimse anlamasın. Hala bazı kurumlarımız, üniversitelerimiz, okullarımız yine Fordizm döneminin, hatta Humboldt döneminin etkileriyle birlikte hala aynı şekilde üniversite eğitim yapacağına inanıyorlar. O bakımdan bence bu pandemi Türkiye için büyük bir fırsat.
Evet.
Niye Türkiye için bir fırsat? Çok genç nüfusu olan, işte 30 yaş altı neredeyse %60'a gelmiş olan bizim ülkemiz için pandemi dönemi bence çok iyi bir öğrenme kaybı olmadan değerlendirebilirsek ülkemiz için büyük bir avantaj sağlayacağına inanıyorum ben.
Evet. Katılıyorum. Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu videomuzda Genel Müdürümüz Profesör Doktor Ruhi Kaykayoğlu'yla beraber olduk. 2020 yılındaki bu pandemi ve ardından gelen yıllardaki bilgi, eğitim eksikliğinden, kaybından bahsettik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.